Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomla karşınızdayım. Tabi bunları paylaşmıyorum. O yüzden saçmalıyorum. Ne yapayım? Bu ne lan? Ablam en son böyle bırakmış demek ki. Çift mi girsem, savaş topu mu girsem, ne girsem? Dükkanda neler var? Çöp! Büyük kutum var. Bakalım nasıl alabiliriz? Poco'nun görevlerini yapalım. Poco ile tek hesaplaşma girdim. Poco ile tek hesaplaşma.
Kim tuvalete lan?
Neyse. Hadi devam edelim. Alene diye kim lan? Neyse. Öldür. Gönder gönder gelsin. Market fiyatına gelsin. Pes pes. Şimdi burada. Pes pes bu fiyata. Öldür öldür gelsin. Market fiyatına gelsin. Pes pes. Şimdi burada. Pes pes bu fiyata. Pes. Senin var ya ben. İnsan trolleyecek sözde. Oh bitch, get out the way. Get out the way bitch, get out the way. Ayıyla benim ne işim var ya? Ayı. Öl.
Bak ben banyoda üstümü değiştirirken
Bir saniye, mikrofonu kapattım. Ablam gelmiş burada bağırıp bağıra konuşuyor.
ya abla diye çağıracağım veya abla diye
Videoya niye gitsin o ses?
Benimle gelmem lazım. Tamam mı?
Fuck, ne güzel.
Ben öyle yemiyorum.
Bir saniye. Devam edebiliriz. Kayıt ne kadar? 2 dakika, ne güzel. Hadi girelim. Oh, bitch, get all the way.
Ben havlu almadan nereye gidiyorum acaba?
Öf. Vlad'ı öldüreceğim ben. Vlad. Vlad öl Vlad. Vlad. Bak benim ultim var Vlad, ne yapayım. Vlad öldü. Muhammed TR 39 Vlad'ı kesti.
Evet, gördüğünüz gibi altı yüklü ve Allah Allah, taktik baktik yok, babçık bam bam. Bak kaçıyor. İbiş. Heh, mikrofonu açtım. Bul buraya mı girdi? Bul. Evet, burada da Colt var.
O kız şey diyor bu.
Colt var. Colt var.
Kız sen yolda gelirken
Colt bul. Colt'u kesse ben de oradan gidip Bull'u kessem Colt'tan düşen yüklerle bence mis.
Sonra o da diyor ki ne o?
Bir de içecek artı.
Bu da kadın da diyor ki milyar diyor.
Exo. Gönder gönder gelsin.
Diyor ki ne yapıyorsun?
Market fiyatına gelsin.
Milyarder oldum.
Pes pes düşman burada. Pes pes bu fiyata. Pes pes düşman burada.
Diyorum ya.
Evet arkadaşlar, şu anda arenaya girdik.
Benim esprilerim de çok güzel değil mi?
Ve arenada Bull bana vuracak galiba. Neyse ben Bull'u hemen öldüreyim. Winner! Dırıt dırıt dırıt. Ay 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 sana ay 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 şimdi ölene daha. Neyse. Tamam. Dın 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 dın. Bu ne? Abi oyun yan çevrildi. Ne oldu? Ha, döndür tuşu var burada. <laughs> Bakın, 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 bakın. Böyle oynayacağım. Yanlışlıkla bir şey açtım ben. Şu döndürü kapat. Öf, çıldırdım ya. Tekrar girelim. Size söyleyeyim, diğer videoda Leon bir hesapla gireceğim. Veya giremem de. Kankam hesabı vermeyebilir. Ama verir ya mutlaka. Ben tanıyorum onu, verir. Sonra ben de hesapta oynarım. Ailesi Yılmazlara bağlarım. A4, A4, A4 kağıdı. <laughs> A4 kağıdı. Allah öyle ölürsem. Biraderim için hardcore. Zencilerim için. Biraderim için. Zencilerim için. Aa, ne oldu şimdi? İnternet mi? Bir saniye arkadaşlar, ben geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Bir sorun çıktı ya. Ha, Allah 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 Allah. Lan. Tövbe estağfurullah. O ne ya? Aha, öldük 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 öldük. Mis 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 mis. Çok güzel. Allah. Ne yapmışım lan ben? Ne oldu haberim yok ama. Aa, 40 tane var. Bir tane büyük kutu açalım mı? İçinden bir şey çıkarsa şerefsizim. Bunu söyleyebilirim. O El Primo çıktı. Yuh artık. Derdim. Ama demeyeceğim. Dur bir görevlere bakalım. Aa, dükkanda yeni şeyler geldi. Oo, bunu ben çok seviyorum. Bunu ben çok seviyorum. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alamam. Bir saniye. Nasıl alabilirim? Bir bakayım, Brawl Pass'te elmaslarım yetiyor mu? Kazandıklarım. El Bron'lu alacağım. Çünkü 20, 30, 40, 50, 60. Hayır. 30, 40, 50, 60. Arkadaşlar, hayır. Ne yapalım? Neyse. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.